Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen bugün <clears throat> beş yüz seksen birinci gün tekrardan su içiyoruz. Konuşacak bir konum yok. <clears throat> Az önce Instagram'daydım. Ee, bir site gördüm. Popile diye. Ünlüler giriyormuş. Para veriyormuşsunuz böyle doğum günlerinde, yıl dönümlerinde falan filan size video çekiyorlarmış. İşte merhaba. Mes- mesela merhaba Abdülrezzak kardeşim, doğum günün kutlu olsun falan. Çok fena ünlüler de vardı arkadaşlar. Yani bilemiyorum, çok gereksiz ünlüler de vardı. Çok gerekli ünlüler de vardı. Bu nasıl bir <laughs> sohbet muhabbet? <laughs> Ee, demek istediğim şey arkadaşlar, bilemiyorum. Yani onlara gidip orada binlerce lira bayılmak yerine yorumlarda benden özel not isteyebilirsiniz. Ben bunu size bedavaya yaparım arkadaşlar. Ben de birazcık ünlü sayılırım. Tabii onlar kadar sayılmasam da yani adamların para e, talep ettiği para Türk lirası olarak benim abone sayımdan daha fazla çoğunun. Ama bu bizi yıldırmaz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Bay bay.